Dikkat dikkat! İzleyeceğiniz videoda küfür vardır. Ailenizin yanında izlememeniz önerilir. Eğer aileniz ise git 5 dakika kulaklık al da gel hadi.
Başladım abi kayda. 5-2 geriden geliyor ama olsun, yapacak bir şey yok.
Vur kanka. Drone geldi.
Ya kanka şaka mı bu ya?
Geldi geldi, Reyna geldi, Reyna geldi.
Ya drone'u vuramadım, kafayı yiyeceğim.
110 110 110 Omen 110.
Oh. Oh kafam. Helal. O. Çok iyi.
Helal lan.
Tamam koş koş koş.
Helal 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 helal.
Vandal alın abi.
Silahlarını al, silahlarını al, silahlarını al orospu çocuklarını.
Sak.
Koşuyor koşuyor.
Geldi yakın yakın. At bombanı. Hı.
Arkadan gelmesin kanka.
Vandal yok mu?
Helal.
Altlarına sıçtılar beyler. B'ye gittiler işte.
Aa B kuruyor. Şaka mı bu?
Ya
Oğlum korkak tavuk.
Belliydi, bir şey diyeyim mi?
orospu çocuğu pizza yapışmış ya.
Tam diyecektim soluna bak.
Pusmuş değil mi?
Arda hep buraya pusuyor biliyor musun?
Arda karşıma çıkmak yemiyor mu lan? Göt.
Ana.
<laughs> Pusulan camına koydum çocuğu.
Lan adam sandım.
Oğlum konuşmayın şurada.
Ben sinirlendiriyorum.
Ya siktir git ya.
Anca böyle, anca böyle. Bekle beni, bekle.
Abi LoL oynuyor sanki, sağ sol yapıyor ya.
Nasıl yapıyor ya?
Ya o jet yani, jet ultisi yapması lazım.
Abi olmaz öyle bir şey.
Ben sinirlendiriyorum bunları. <laughs>
Beyler A'yı sağlam tutun bak, şey gelmiyor.
Oğlum sus lan.
B gelmiyor. A giriyorlar.
Harbi ama ya. Ben niye ölüyorum ki? Ben buraya duvar kurayım kaçayım ama koyayım da geliyor.
Short oynuyorlar.
Tamam ben döndüm A'ya.
Egemen.
Tuzakların var zaten. Yiğit tek başına kal, bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Hemen short'u vurman lazım.
İnşallah kanka.
Tamam.
Aa ok geldi. Tamam Sage burada, buradalar gene ya.
Okey okey.
O nasıl ok kanka?
Short bakıyorum.
İnmedi bir. İnmedi. Oo yeah. Oka bak.
<laughs> NT bu arada.
Short yok kanka bu sefer gözükmüyor.
Long long kanka.
Egem çok bakıyormuş gibi.
Abi oklar çok güzel ya.
Sadece cross koymuş oraya. Hakikaten.
Oklar çok iyi değil mi abi?
Yiyecek o bombayı.
Efsane. Çok iyi abi. Çok iyi bomba.
Adam salamayın oğlum.
Oy!
Çok iyi.
Nice nice nice. Aa girdi.
Aa girmiş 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 girmiş.
Girdi girdi.
Öldü bir.
Ulti atmama gerek
Orada bak.
Bu da öldü.
yok herhalde. Nice oğlum ata.
Eline sağlık Vandal var.
Bunu koyarım lan sizin.
Ata gel ata gel ata gel ata gel ata gel ata gel.
Geldim geldim.
Spike sizde değil mi?
Hı hı.
Evet bizde.
Çok iyi.
Nice oğlum.
Anasını siktim, operatör var beyler.
Bu ne abi? Enayi.
Al
Lego'yum lan ben.
Enayi.
operatörü. Al operatörü.
Enayi operatörü.
Lego'yum lan.
Abi bunlar da fakir ya.
Enayi operatörü.
Silah skin yok. Alınmıyor bizim takım silah.
Yağmacı kimde vardı?
Yağmacı yok kimse değil mi?
Bende.
Sende mi var?
Bende.
Oo.
Oo Yağız.
Ha.
Abi.
Yağız abim zengin çıktı ya.
Yiğit yeni şey alacak mı Battle Pass'te?
Yağız abim ya.
Alacağım kanka.
Şey mi?
Ben de alacağım oğlum, çok iyi ya.
Asil'den mi bas? Ha Battle Pass lan ne Asil o?
Hayır, Battle Pass.
<laughs>
Kanka balta güzel ya.
Bize bir baltala.
Abi zenginin dilinden kim anlar ya?
Oğlum o balta için sadece. Oğlum
Kim lan
Baltala alın abi.
NT var lan.
sunucudan ayrılan?
Bir baltala abi.
Bizim Taha mıydı neydi? O Atakan'ın bir arkadaşı vardı sunucudan. B B B B.
Bir.
Oy kör vurdum, kör vurdum.
Helal lan Yiğit. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Taretimiz gitti.
Egemen mid geçti mi hiç?
Yok yok yok.
Geldim. Marketteyim.
Ulti yok ya.
Helal oğlum sana Yiğit.
Çok iyisin. Yakın yakın yakın.
Burada. Gördüm gördüm.
Bir düşman kaldı.
Burada o da.
Reis solun.
Yardım.
Arkasındayım arkasındayım.
Reis solun. Kanka.
Ya kanka ciddi misiniz ya? Orada olduğunu anlamadım.
Ya.
Kanka anladım anladım.
Hatta çok yavaş gittin kanka.
Bilerek geldim ya.
Silah var.
Neyse güzel güzel. Vermeyeceğiz, vermeyeceğiz dedi.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
Alperen'e bir
Ver.
Vermeyeceğim.
kör vurmuşum kanka.
Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
<laughs>
Kanka Alperen'e bir kör vurmuşum.
Ya ben oynayamam ki bu çocukla ya.
Kapatsana bunu. Egemen kapatma burayı.
Ulan ya.
Gitse de
Egemen kapatma burayı. Vuracağım. Adam vuracağım. Öyle kapat.
vermeyeceğim.
Vurayım öyle kapat gel.
Oğlum Egemen'i özlemişim ya.
Tamam. Ay ben de size dedim.
<laughs>
Peki nasıl vuracaksın?
Bekle bak. Yok ki çıkan.
Vur.
Bu ne abi, mid çıkan yok.
Vurdum kanka.
Sağ ol kanka. Helal. <laughs> Dur.
NT.
Buradan vurur muyum? Mid yok abi bu arada.
Oğlum götten yeme bence.
Hadi B açıl, hadi B açıl.
Hiç gerek yok. Neredeler? Nereye gidelim?
A var mı?
Short'u kapadılar. Short.
Short smoke geldi.
Geliyorum Berkay.
Mid var, mid var, mid var, mid var, mid var.
Geliyorum ben de geliyorum.
Biriniz düşünce geleceğim. Salmadım Bey dönebilirler.
Tamam B'deyim. Oynuyorum.
Reis sen dön istersen yavaştan.
Berkay geldim.
Okay.
Ya burayı...
Girmiş olabilirler short'tan bu arada. Smoke vardı, göremedim hiçbir şey.
Yok Berkay var, Berkay var.
Yok yok Berkay bakıyor.
Ben cross koydum bekliyorum.
Helal oğlum. Çok
Beyler indi.
Nice Egemen.
iyisin Egemen. Çok iyisin.
Egemen dikkat et.
Arda'nın balonu söndü.
Patladı abi.
Short.
Aynen.
Beyler amına kodumun
Enti enti tamam.
Berkay.
oğlu duvarı taradı. Anasını siktiğimin oğlu ya.
Allah!
Çık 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 oradan.
Cüriyetini sikeyim ya.
Çok iyi.
Can yok.
Hadi.
Beyler aşıcıyı vurun onun anasını sikerim ha.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Kanka aşıcı kaldı tek. Helal olsun.
Elinize sağlık.
Basit beyler sikerim.
Alper önüme çıktı korktum.
Mezarına gül
Abi
Bu yarının son turu.
diktim lan.
biri açıp basitlesin lütfen, basitlesin.
Bu son tur. Kredi vereceklerinizi verin.
Hayır abi şimdi bak. Daha şey bitmiş değil arkadaşlar.
Beyler sur
Lütfen.
Hayır
verirler inşallah
Kanka
oğlum daha hiçbir şey bitmedi.
var ya ne taşak geçerim.
al
Adamlar çeviriyordu 8-3 amına koyayım.
kanka Ascent'te Killjoy almayan takım kaybetmiştir bu arada ya.
Çevirmiyoruz oğlum.
Ne?
Ne yapmayan?
Sarmal bomba yolda.
Olmayan.
Ascent'te Killjoy almayan takım kaybetmiştir bu arada.
Sarmal bomba yolda.
Sen oğlum sen aldın da ne oldu ama? He şey oldu.
Kazanıyoruz kanka.
<laughs> Kanka kazanıyor
<laughs>
Hayır hayır.
zannettim.
Ya Killjoy farklı şey yapmadı kanka.
Başka bir şey mi sandın?
Killjoy'la win alamadık, anladın mı?
Ha evet.
Kanka B'ye giremiyorlar baksana. Signal
Aa.
A var.
vermiyorlar.
Geliyorum geliyorum. Bizim
Stinger var abi.
Omen
base'e atabilir ultiyi.
Base dikkat, base dikkat.
patlayacak o.
Bizim base'e attı aynen. Tamam yok ettim.
Ya niye bozuyorsun ki oğlum? Bir gelseydi. Öldürürseydin.
Kanka ne bileyim ya. Bozdum işte. Kızma bana bir daha almayacağım.
Aa!
Botu geri çekiyorum.
İki kişi pikliyor ya.
Bir daha almasın Ata lütfen. Ultim var.
Onu vurup geri kaçmak lazım bunu.
Bir dakika.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şaka mı bu?
Spike yerleştirildi.
Altta var şurada hemen.
Geri sayım başladı.
Düşman görüldü.
Yakın var abi bir tane.
Ah biri öldü.
Abi çıkmış oraya yukarı.
Abi ya bu durduğu yere bak amına koyayım.
Geldi Yiğit yakın.
Deli ne yapıyor Sneaker'la?
Berkay arkanda, Berkay Yiğit'in arkasında.
Helal oğlum.
Ege can at çocuğa, can at.
Ege can ver can ver can ver.
Çok kaldır beni. Heaven'dan kaldırabiliyorsan diyeceğim de. Diyor.
Kanka Berkay ah. Heaven gelmiş.
Kanka ciddi misiniz ya?
Adam ne? Adam
Enti enti enti.
Kaldır beni kaldır beni diye götümü sikti.
deli Arda.
Nazar boncuğu <laughs> nazar boncuğu.
Orada kanka. Bak şey kimdi o ha?
Taraf değiştiriliyor.
Tamam tamam güzel beyler.
Aa, anladım Atakan'ı.
Moral bozmuyoruz.
Alacağız alacağız alacağız.
Anladım Berkay, anladım Berkay.
Rahat alacağız. İyi izleyin, rahat alacağız.
Saldırı bir
Yiğit bak.
Anasını sikeceğiz.
tık sıkıntı ama hallederiz.
Killjoy hiç oynamadığım için adam beni bulamadı ya.
Ben bu sefer duvar almayacağım. Duvar gereksiz amına koyayım.
Duvar
Yo.
Yiğit.
ha, evet ilk elden alma evet.
Efendim kanka efendim.
Sen Yiğit sen orada Alper'le savaşıyordun ya.
Şey alacağım. Küre alacağım.
Evet.
Arda nasıl ağzı sulanmış çıkmıyor amına koyayım sağdan. Oğlum diyor ki adam yardım edip şu adamı düşüreyim demiyor. Pusuyor yine pusuyor.
Sağda mıydı o? Ben onu sağda görmedim bu arada.
Oğlum sağ köşede değil miydi Arda? Şorttan mı vurdu?
Yok, short'tan geldi oğlum Efe'yle.
Nerede? Siktir lan.
Bakarız maç kaydına bakarız. Kaydediyorum. Her şey kayıt aldım arkadaşlar.
Gel hızlı mı giriyoruz peki? Tabii ki de.
Ya.
Bence rushlayalım
Hayır. Yavaş.
Nasıl abi?
ya.
Direkt smoke'layayım hızlı koşun ama.
Tamam, hadi gelin.
<laughs> Çok mantıklı.
Bak şurası şurası şurası.
At körünü kanka. Ananın.
Ok yiyor amına.
Dur yerinde.
Ya o ne?
Tamam.
Şaka gibi.
Ya bu Keriman izlemiş olur.
<laughs> Ya arka gelecek ya.
Gözcü yerleşti.
Bana can atabilecek var mı?
Oha!
Abi.
Kanka anasını sikeyim ya hocam.
Market lan atamadım bombayı.
Girmiyorsunuz ki.
Lan <laughs> bombaya bak. <laughs>
<laughs>
O Reyna ölmüştü kanka orada hepiniz girseniz.
Arkada mı geldi? Kanka izle şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman.
Bak aç gözlü orospu çocuklarına bak.
Tertemiz.
Yattık <laughs> abi yattık, ne oluyor ya?
Yaptık bu arada.
Hadi hadi alacağız hadi. Dalgasına girdik bu sefer de alacağız hadi.
Kanka o ok bizi bitirdi ya.
Amına koyayım yarım saatte düşmedi.
Ya ok da değil kanka, ok da değil.
Kanka cidden.
Reyna sikti.
El elden üstündür.
Frenzy almış orospu çocuğu.
Ok bir saat düşmedi ya.
Baki aldım, Baki aldım beyler. <laughs> Açın yolu
Alma bir
Ya delirme
aldım.
şey.
oğlum, delirme. <laughs>
Alma bir şey alma.
<laughs> Açın yolu amına.
A deneyelim ya. Hepsi B'deydi ama.
Bana.
Light armor çekelim mi abi?
Çek.
Abi Baki alacaksan bizim ghost'u bize.
Ben bir armor çektim.
<laughs>
Ya hiçbir şey çekme oğlum.
<laughs> Yok yok ileride abi.
Ya da hiçbir şey çekme, aynen öndeyiz ya zaten. Garantiye alalım.
Hiçbir şey mi? Tamam.
Aynen.
Tamam tamam tamam. Ama
Shift bak shift.
Yavaş.
armor çektim beyler, ben yarrak yiyorum yani.
Tamam tamam kanka.
Yavaş diyor.
Kapattı burayı.
Tamam dur oğlum, anti duvar yaparız oğlum.
Diyor.
Anti duvar yaparız. Dur şu slow bir gitsin, bekleyin. Göstermeyin.
Beyler bence biz burada birilerimiz şey yapalım. Bunları sikelim.
Ona ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Tarek
Oğlum.
O neydi abi? Tamam taret kurdu oraya.
Gel gel gel.
Gel gel Egemen gel Egemen gel Egemen Egemen.
Hani anti duvardı?
Anti mi? Gel gel
Egemen
Gel gel.
dizil buraya be.
ağzına sıçtım gelsene.
Dizil buraya lan, sakin olun.
Duvarım yok, duvarım yok, duvarım yok.
Oğlum 5 kişi toplandı
Ya Egemen
Duvarım yok,
ya.
anın
duvarım yok,
Duvarı yok.
Duvarı yok. Duvarı yok.
duvarım yok.
ya Egemen bütün planı bozdun amına koyayım.
Yiyeceğim ya.
Duvarım yok kanka.
Ya git Allah aşkına bırak oyunu ya.
bot dönüyor.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ya o kadar ne fake atıyorsun oğlum, dönüyoruz be.
Ben burada fake atıyorum. Girin.
Vurdum.
Silah var mı?
Yoktur.
Lan.
Ya
Güzel.
Spectre almış.
kanka rushlamayacaklar ya.
Güzel.
Dön dön.
Rushlamadım ki kör attı çıktım.
Alperen Ağa'da amına koyayım, dön dön.
Spectre almış.
Eko diye hemen hızlı oynamak istedim ya. Aa tiplere bak.
Ananı. Ne oluyor lan?
<laughs> Ulan orada bir vandal olacaktı.
Yardım. Çok iyi abi.
Oğlum Alperen'e bak, halay çekiyor amına.
Döndü.
Dolduruyorum.
Kanka
Beyler üçü de mid.
Son 30 saniye.
Sova var.
Oradan abi.
Ayakta kalan son oyun.
Bu ne yapıyor burada? <laughs>
Tamam şimdi çekiyoruz hadi beyler.
Sova buradaydı ya.
Kanka ne yapıyoruz biz ya?
Mid girelim mi? Bak mid girelim mi?
Kanka yenilmeyelim lütfen. Lütfen bunlara yenilmeyelim lütfen.
Benim smoke'larım var. Mid falan smoke'larım.
Pardon, kulaklar hala.
Tamam bu sefer duvar aldım.
Kanka bir
Bu sefer duvar aldım.
<chuckles> İyi bari.
iyi var. Geçen bütün
Kanka ben duvar niye alayım? Hiçbir şey çekmedim ki amına koyayım.
Oğlum sen her zaman duvarın olması lazım deli.
Duvar alınca ekonomim çok kötü oluyor.
kaç para biri var?
300, 300 kanka.
Kaç para lan midi var?
Direkt 300 gidiyor abi.
Evet bir anda düşüyor.
Evet o çok sıkıntı.
Hayır hayır bitmiyor kanka.
Bir dakika bir şey soracağım. Biri benimle gelse ya.
Nereye önce?
Yiğit gelsene abi, midden oynayacağım ben.
Heh. Kanka buradan oynasaydık.
Sakin koşma.
Tamam.
Gel bekleyeceğiz abi burada.
Aha garaj var.
A'dan rushlayacaklar, B'de olduklarını bile. Bekle.
Oka biriniz gösterseydi dönselerdi ya.
Drone geliyor,
Ha.
Açılsalardı.
gösterme. Ya.
Oğlum fake atmaya çalışıyoruz zaten.
Allah'ım sen.
Yiğit sen sağa bak kanka.
Oğlum fake ne?
Hadi gel.
Pek kanka bu.
Sende Spike ata.
A'dan rush. Tamam.
Midden bekle.
Kanka Spike onda olduğu gözükmüyor.
Ne yapıyoruz şu an?
Bak çok iyi.
Lova.
Mid var.
Burası.
2 var 2 bir pazar.
Dolduruyorum.
Güzel.
Helal oğlum.
Abi orada bir tane daha var.
Bu da midde.
Egemen can.
Düşman görüldü.
Onun ES'e gittiğini yemin ederim o kanıtlayamam.
Ben de.
Öldü.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Reyna da mid.
Karşı base'den geldi Reyna.
Koş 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 koş.
Şurada.
Burası.
Can versene oğlum.
Vuramadım.
Vereceğim vereceğim vereceğim.
Oğlum arkandayım.
Buradayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka. <laughs> Kanka benim de azdı.
<laughs>
Dur pink pink bir şey oldu.
Tamam 5v1 zaten ya.
Değişik bir şey oldu, oyun gitti.
Yiğit bakıyorum ben.
Canım 11'de 11 amına.
Tamam.
<laughs> Sen kal base'de biz.
Yiğit gel.
Kanka dur.
Gözlerini kapatalım.
Ya kuralım direkt ya.
Kur oğlum kur, niye bekliyorsunuz siz?
Son 30 saniye.
Harbi biz niye shift basıyoruz?
Orospu ben koşuyorum.
Backside'e dikkat oğlum bak bakın.
Yok çıkmadı oğlum ne?
Yok yok backside'da değildir. Yok.
Gözcü yerleştiriliyor.
Abi seviliyorsa büyük aptallık.
Alarm botu kuruluyor.
Sağa bakıyorum lan.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
İmkanı yok ki şu an oynamasının.
Her yere tuzak kurdum abi.
Helal lan sana. Timo gibisin ha.
Ben yapıyorum ha.
Harbi montaj.
Kaçalım kaçalım.
Kaç abi?
Kaçav!
<laughs> Gerizekalı. Lan oğlum.
Lan niye sıkıyorsun amına
Nereden?
<laughs>
koydum,
<laughs>
Harbiden korktum gerizekalı ya.
altıma sıçtım.
Lan!
Ya yapma yapma.
Ha, ben de korktum.
Ya şimdi geliyormuş birimiz ölüyormuşuz değil mi buradan?
Short'tan gelip hepimizi öldürüyormuş harbiden.
Şimdi bir anda yürüyormuş, hepimizi vuruyormuş amına koyayım.
Kanka kazandık kazandık, sıkıntı yok.
Sırtımız yere gelmez.
Yağız yine aynı taktiği yapalım.
Aynısını
<laughs> Böyle kalalım, o takım çok iyi.
Bak. Bak drone gelirse ya da ok gelirse biriniz göstersin.
Yiğit geliyorum, bir saniye dur.
Göstereceğim.
Biriniz göstersin, diğerleri göstermesin.
Ama bak Bak hem drone hep ok geliyor. Gelin. Bak gel gel gel.
Yine yerler mi abi?
Sadece biriniz bak. Kanka yerler yerler. Egemen, Egemen niye sen niye geliyorsun kanka Egemen?
Aynen, bak buradayım.
Tamam Egemen gelsin.
Drone geliyor, ok geliyor.
Bu sefer Spike bizde olsun.
Egemen gösterme, kal orada şimdilik, kal orada.
<laughs>
Kal orada.
Egemen base'de kal. Egemen base'de kal.
Bekle bekle bekle. Gösterme gösterme.
Kanka rush'ya
Base'de kal derken yani gitme, gösterme sadece.
Dur.
Dur oraya Egemen.
Bekle orada, bekle orada.
Aha geliyor lan.
Başlıyor.
Garaj araştırıyor.
Rushlayacak tabii oğlum. Nice oğlum.
Güzel.
Ya Berkay. Ya Berkay. Hepsine 10 vurdu ya.
Var mı mid? Short dikkat kanka.
Salaklar. Girelim beye, girelim beye.
Gel gel.
Girin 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 girin.
Lan geldi. Ana.
Dön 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 Berkay dön.
Geri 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 geri.
Nice yes.
Map'e bakıyordum ya.
Pazar vardır şurada.
Tamam nice.
Dolduruyorum.
Yakın o.
Şeyde garajda olabilir. Reyna.
Gel bir. Berkay versene.
Dolduruyorum.
Ne vereyim?
Mid'den girin ya. Egemen şeyi kapat, garajı kapat.
Ne bir de oğlum gör. Bak mid pazar pazar.
Allah markette. Öldür şunu.
Ya Egemen.
Kanka vuramadım. 80 Reyna ama can çekiyor.
Sağına dikkat et.
Helal oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Ah.
Pazarla.
Ay ananı.
Kanka bela vermeyin, bela vermeyin.
Sessiz olun, sessiz olun.
39.
Ah.
Ah.
Helal oğlum.
Helal.
Helal helal helal
Helal lan.
Ace almadı, ace almadı.
helal helal.
Güzel güzel.
Korktum.
Ben de çok korktum.
Korktum bir an biliyor musun? Korktum.
Onlar birer
Ana.
Ya salak anan yazıyor ya.
Reyna Vandal atar mısın?
teçhizat lazım.
Anan.
<laughs> Anan.
Kanka ben alacaktım iste.
Anam diyorum ya.
Teçhizat teşekkür ederim.
<laughs> Ok diyor.
Ben yanlışlıkla Odin aldım abi.
Ya sen oynamaya başlamışsın ha. Önceden bu kadar değildin ha.
Allah Allah razı olsun. Biraz eskiden 10 FPS oynadığım için hatırlıyorsun.
<laughs>
Evet.
Sen bilgisayar falan mı aldın?
Yanlış yere yazdım.
Ne yaptın oğlum?
Evet.
Oğlum ben bilmiyorum.
Niye söylemiyorsun oğlum? Ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Deli nasıl bu kadar iyi oynayayım?
Salın mı gene?
Ne bileyim oğlum, gelişmiş olamaz mısın?
10 FPS oynuyorum.
Bir o kadar da mütevazi.
Olabilir kanka.
Short kapıyorum. Pazarda abi tamam.
Reyna tek açılma, tek açılma, tek açılma.
Ben açıldım. Yiğit aç. Gel abi.
Kanka Spike sende
Kapattım.
Buradan açılabilir.
o yüzden dedim.
Bana var yakın mid var.
Ha, nice.
Mid'de.
Nice.
Bir dakika dur.
Dolduruyorum.
At kan kafama at.
Alarm botu çıktı.
Pazarda vardı ya.
Çekiyorum.
Aa baksana.
Ben çok uzağa gittim, geliyorum.
Oha! Oha!
Ay.
Çok iyi lan. Helal.
Bir düşman kaldı.
Bir last daha, last daha, last daha.
Go go A'ya.
Dön be, dön be, dön be.
Tamam tamam.
Short'ta, short'ta.
Sus.
Gidelim A'ya ya.
Öldü, öldü.
Ne gerek var dedi.
Hayatı boşa.
Ne gerek var kızlar?
Bir derin nefes alın.
Hadi beyler kazanalım şu maçı ya.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Alperen Noro nasıl kuduruyor?
Oğlum duvar arkası 2 S atmışım ben. Öyle bir korktum ki Alperen'e.
Abi baktım Berkay gidiyor.
Beyler burayı Alperen seçmişti değil mi?
Böyle dümdüz gidiyor böyle yaptım.
Buraya haritayı Alperen seçti.
Aynen <laughs> evet. Şurayı göstermeyelim
Takımı.
Kanka belli ettik galiba Yaz ya.
gene drone'u falan.
Eli yıkadın mı sen?
Siz nereyi
Egemen gel yanıma, yanıma gel.
Neredesin lan?
Yiğit
Ha?
Hızlı ol ama hızlı ol.
ben geliyorum midden geri. Gel bana.
Kanka dur ben bir A bekleyeyim de dur bir.
Tamam. Can çok şey yapma.
Atma dok.
Hayır. Derece 5 5.
Helal oğlum be.
Ya Efe yine şeyi kapadı. A'yı kapadı.
Artık korkuyor ya. Ölüyor amına koyayım her rushladığında.
Bak rush, garaj gelebilir.
Ha 5 5.
Bakıyorum bakıyorum.
Kanka
Hayır yer yok.
Ok atamadı.
short'a dikkat. Utku short tutuyor.
Kırıldı.
Sağına soluna dikkat. Tamam nice.
Beyler midden B'ye girsenize.
Berkay sen niye oraya gittin merdivenin yanına?
Sova Sova girmek istiyor buraya.
Ah be. Abi bu Judge ne? Can çık hadi abi sonra gelirsin yine.
Can ver.
Helal. Sen can ver. Ver can.
Neredesin?
Gel gel.
Can ver.
Mucuk yalarım.
Abi de ulti topu alıp. Aha.
Short'ta short'ta Alperen. Tamam gidin B'ye kurun B'ye artık yeter.
Aynen aynen.
Go go go.
Oo.
Sus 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 sus. Sus. Ses yap geri kaç. Geri kaç. Geri kaç kanka. Tek yiyeceğim. Arkalayacağım onu burada.
Abi adam taktiks ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Helal lan.
Ne oluyor kanka şu an? Önüne çıkabilir Egemen önüne.
Gir gir B'ye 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 B.
Geri be.
Hadi.
Tamam o uzakta ben giriyorum B'ye.
Egemen vurursun vuramıyor bak.
Helal lan.
Helal.
Boşver boşver.
Boş
Arkaladım piçi.
Ulti atmaya gerek yok.
ver boş ver.
Ben oyaladım, ben oyaladım.
<laughs>
O da vursun amına koyayım.
Evet evet.
Son sayı.
Helal beyler hadi alalım şunu.
Boşuna silah mı kaybedeceğiz amına?
Şu Spike'ı alın.
Ben Sage'im.
Bu sefer aynısını yapalım gene aynısını.
Ben Sage. Ben sokarım. Ben Sage'im.
O zaman biz yine şeydeyiz. Ama bana
Aynen.
Aha.
spike'ı vermeyin kanka o zaman. Siz alın. Ben açılıyorum sonra.
Kanka Sage'ler alır genelde o yüzden sen at bana istiyorsan.
Ben Sage gibi oynamıyorum ki kanka.
Tamam at kanka.
Sen ne gibi oynuyorsun? Düllücü gibi mi oynuyorsun?
Ben mal gibi oynuyorum <laughs> kanka.
<laughs>
Kanka öyle. İyi oynuyor herkes onun.
Bak herkes 10 üstü harbiden iyi.
Berkay kapat.
Tamam gördüm.
Efe burayı kapıyor kanka.
Altılar çekti ya.
Sova ok attı.
Bence direkt rushlayacaklar.
Tamam attı okunu bekle kanka gösterme.
Duvarın üstüne çıkmış mıdır?
Bak geliyor. Buraya bakabilir az önce biz buradan vurduk diye.
Sova bana baktı abi. Göz göze geldik. Bilerek attığı şok oku çok hoş ya.
Spike taşıyıcımız
Hepsi garajdan B'ye geldi.
Oğlum. Egemen dönebiliyorsan dön.
Ah.
Kanka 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 yok. Spike da düştü. Spike da düştü.
Direkt 5'i rushladı ya.
Dedim size. Dedim size Spike şey yok.
Nereye attı abi?
Ulan vururduk ya hepsini.
Hepsi orada. Hepsi orada.
Rushlayacak ya bu.
Alırsınız lan.
Base rushlayacak.
Hadi kanka son el ya.
Omen 74.
Evet.
Ah.
Ah scope açmasaydım alırdım ya.
Reyna sıfır.
Omen'e odaklandım.
Ah.
Kanka şuraya ultilesene. Şuraya ultilesene.
Kanka şansını sikeyim sen.
Şuraya ultile. Utku oradaydı. Kanka amına koyayım nereye atıyor?
Bana dedin. Bana dedin ha.
Tamam güzel. Nazar boncuğu.
Ha nereye ulti anlamadım ki. Göremedim.
Oraya gitmiyor galiba zaten yetmiyor.
Kanka direkt rushladılar ya. Direkt rush. Yine rushlayacaklar.
Oğlum Berke.
Yine rushlayacaklar büyük ihtimal.
Ya bırak gel girelim abi.
A gidelim mi?
Gel ha gel ha. Bak
Kanka yine rushlayacaklar. Yine rushlayacaklar.
Egemencim duvarın var mı?
Oğlum 5 oyunda bir oyun alırız diye düşünüyorum.
Cıvıdılar, cıvıdılar, cıvıdılar.
Duvarın var mı Egemen? Var.
Cıvıdılar. Cıvıdılar. Direkt rushladılar.
Tamam kanka dur dur.
Kanka bak. Sage kuruyor direkt.
Anti duvar yapacağız.
Bak Sage direkt duvar kuruyor. Koşun abi kırın direkt.
Evet, duvarım var, duvarım var, duvarım var, duvarım var, duvarım var, duvarım var,
Hayır kırma kırma kırma. Tamam hadi kıralım.
Kanka 5 duvar
duvarım var,
Ha duvarı var tamam
çıkmayalım.
duvarım var.
ses verme.
Duvarım var.
5 duvar mı çıkacağız?
Evet evet.
Evet.
Ben gelmeyeceğim, ben yokum.
Rise motherfucker.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Bekle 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 bekle.
Kurdu gene.
Operatör var midde. Dikkat edin.
Tamam shift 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 shift.
Bekle bekle gösterme.
Ses çıkarını sıkıyorlar. Bekle bütün slowlarını harcadı o.
Ay ananın helal lan sana.
Bütün.
Tamam nice.
Bekle. Egemen gel oğlum. Gel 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 gel. Gel.
Bekle bekle ben geleyim.
Dur ata gelsin.
Kur.
Ha, kaldır. Selamun aleyküm beyler.
Surprise motherfucker.
Geri sayım başladı.
Çabuk geri. Omen dönüyor size.
Hiç fark etmez. Helal oğlum. Tamam aldık ya. Çok iyisin. Ben ulti atmak istiyordum ya.
Tarek gitti.
Bizim adam kill'i bırakmadı. Ne olacak böyle?
Alarm botu çıktı.
Biriniz ölün de canlandırayım amına koyayım.
Bombayı nereye kırdın? Dur.
Sova malı geliyor, sova malı geliyor.
Sarmal bomba yok. Ah!
Geldi.
Sarmal bomba yok.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ace ace ace.
Nerede? Nerede?
Hadi ace al, ace al, ace al, ace al.
Nerede?
Kaldırdı kaldırdı.
Arda nerede öldü?
Aa 6, 6, 6 vur, 6 vur.
Midde. Ah! Midde.
Dur lan seni canlandıracağım Allah'ını ya.
Kanka dur dur. Çok çok
Sus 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 sus.
Hayır canlandıramam.
uzak çok uzak çok uzak.
Bırak.
Sessiz ol.
Burası.
Geliyor.
Ananı 80. Heal
Geldi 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 geldi.
Bir düşman kaldı.
yok, heal yok. Helal lan.
Kanka geldi girdi.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Çerez yazalım.
Çerezlik. Mayonez.
Mayonez.
Beyler. Maç komple bitmeden odaya gitmiyor muyuz?
Mayonez. Tabii oğlum.
Dur oğlum gruptan konuşuruz şimdi dur.
Tamam.